Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Tabii bütçenin son günündeyiz. Yarın kapanış olacak. Ancak şöyle bir şey yaşıyoruz. DEM Partili milletvekili arkadaşlar ısrarla, sistematik bir şekilde Türk ordusuna karşı ağır ithamlarda bulunuyorlar. Biz de buna istikrarlı bir şekilde cevap veriyoruz. Çünkü mesele bizim nazarımızda devletimizin itibarıdır. Onun için biz bu istikrarlı cevaplarımıza devam edeceğiz. Çünkü bunların hepsi tarihe not olarak meclis tutanaklarına düşülüyor. Şimdi Zülküf Bey konuşmasında yine Türk ordusuna ithamlarda bulundu. Bir de Kürt halkının statü kazanması sizi neden rahatsız ediyor dedi. Kuzey Suriye'yi kastetti sanırım. Ve sebebi de Kürt düşmanlığı olarak belirtti. Değerli milletvekilleri, öncelikle bir konuda uzlaşmamız gerekiyor. Geçen gün de ben buradan ifade ettim. Siz, biz, hepimiz bu ülkenin asli unsurlarıyız. Hepimiz bu devletin sahibiyiz. Dolayısıyla
Buyurun Sayın Şahin.
devletimizin bir güvenlik sorunu, bölgemizin bir istikrar sorunu hepimizin ortak sorunu olmalıdır. Türkiye, Suriye konusunda bölgenin güvenliği anlamında, sınırlarımızın güvenliği anlamında ve bölgenin istikrarı anlamında şimdi de orada kurulacak bir demokratik yönetimle ilgili önemli tarihi sorumluluklar üstlenmektedir. Mesele budur. Bir bölge açısından bakmıyoruz. Kuzey Suriye açısından baktığımızda da hiçbir etnik kökene karşı Türkiye'nin bir mücadelesi söz konusu olamaz. Orada bir güvenlik sorunu var ve orada bir terör örgütüne karşı Türkiye bir hassasiyet gösteriyor. Bu hassasiyetten dolayı bir mücadele ediliyor. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlarımızın neden bir bölgenin hassasiyetini bu kadar ifade ediyorlar da Suriye'nin tamamının hassasiyetini ifade etmiyor? Biz diyoruz ki Suriye bütün Suriyelilerin olacak şekilde, bütün Suriyelilerin içinde olacağı demokratik bir yönetimin kurulmasına hepimiz katkı sunmalıyız. Bizim için mesele budur.
Tamamlayın lütfen.
Yani bir de ısrarla, yani bizim bu yapıcı konuşmalarımıza ısrarla şu Kürt düşmanlığı ifadesini de açık söylüyorum. Ben çok ağır buluyorum. Bizim düşman olduğumuz bir tek şey vardır. Ülkemizin, bölgemizi tehdit oluşturacak terör örgütleridir. Ben şunu da söyleyeyim arkadaş ve yani DEM Partisi de Kürtlerin tek temsilcisi değildir. Burada her partinin içerisinde Kürt milletvekillerimiz vardır. Bu hassasiyeti de bir kere daha ifade edeyim. Ama arkadaşlarımız Kürtlere bir düşman arıyorlarsa Kürtlerin düşmanları PKK terör örgütüdür ve onların uzantılarıdır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Koçyiğit.
60'a göre başka bir şeyi gündeme getirecektim ama şimdi sataşma olduğu için izin verirseniz sataşmaya cevap vermek istiyorum öncelikle. Şimdi Sayın Başkan, öncelikle Sayın İsa Mesih yanlış yerde oturuyor. Kendisini bu tarafa geçmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü bizim yaptığımız, bütün arkadaşlarımızın yaptığı konuşmalara sistematik olarak önce kendisi mikrofona basıyor, söz alıyor, cevap veriyor. Pardon, anlamadım da size ne oluyor? Size ne oluyor? Biz hükümetin, bir dakika, ben sizi dinledim, bir susun. Biz hükümetin politikalarını eleştiriyoruz. Biz hükümetin Suriye politikasını eleştiriyoruz. Biz hükümetin iş tuttuğu kesimlerin yanlış olduğunu söylüyoruz. Biz hükümete Kürtlerle barış yapın, Kürtlerin Suriye'de elini tutun, Kürtlere yardımcı olun diyoruz. İsa Mesih Bey'e ne oluyor? Ne oluyor ben anlamadım. Bir bu. İkincisi, vekilimiz dedi ki Roboski'de TSK bombaladı dedi Roboski. 19'u çocuk, 34 Kürt yurttaşı katledildi dedi. Bu doğru bilgi değil mi?
Buyurun Sayın Koçyiğit.
Aynen öyle dedi. Onun arkasından da tek bir soruşturma açılmadı. Bakın Roboski dosyası akamete uğratıldı. Tek bir personel emri veren, bombayı atan, istihbaratı alan o dönemde tek bir kişi yargılandı mı? Tek bir kişiye tenzili rütbe yapıldı mı? Hayır. Hepsi tahtif edildi. Şimdi bunu söylemek nasıl oluyor da TSK'ya hakaret oluyor? Ne diyelim yani? TSK bombaladı da yok efendim onlar bombalamadı. İsrail uçakları mı bombaladı diyelim? Biz mecbur muyuz burada birilerinin istediği eksende siyaset yapmaya, cümle kurmaya? Mecbur değiliz, mahkum da değiliz. Kendi politik, ideolojik halkımızın öncelikleri üzerinden söz kuruyoruz. Kimse bize rota biçemez ya. Hassasiyetmiş. Ben size söyleyeyim hassasiyetimizi. Biz Suriye'nin birliğinden yanayız. Biz Suriye'deki bütün halkların yeni yönetimde yer almasından yanayız. Biz güvenli bir sınır politikasının Kürtlerle barış ve diyalogtan geçmesi
Sayın Koçyiğit tamamlayın lütfen.
söylüyoruz. Diğer bir mesele, burada sabah akşam niye Kürtleri söylemeyelim ya? 12 bin yurttaşını, 12 bin gencini Kobani'de katletmiş, kaybetmiş bir halkın çocuğuyum ben ya. Tabii ki bugün Kobani'ye yönelik riski, tabii ki bugün Haseke'ye yönelik riski söyleyeceğim. Benim orada halkım şu anda katliamla yüz yüze, SMO çeteleri sabah akşam saldırmak için yer arıyorlar. Ne diyeceğim ben? Hama'nın, Humus'un mu hassasiyetini dile getireceğim? Ki orayı da getiriyorum. Benim halkım şu anda katliamla yüz yüze. IŞİD orada saldırdığında biz sınırdaydık, sınırda. O katliamı gözlerimizle gördük. Ama birileri IŞİD'in ve onun ideologluğunu yapıyorsa, bugün HTŞ'ye alkış tutuyorsa, IŞİD'e öfkeli çocuklar diyorsa onlara söyleyecek cümlem yok, israf olur. Yeter artık.
Buyurun Sayın Şahin.
Gülistan Hanım gibi sert bir tonda konuşmayacağım bugün. Bugün en azından buna gayret edeceğim. Çünkü sert tonda konuşunca haklı olduğunuz anlamı çıkmıyor. Şimdi İsa Bey'e ne oluyor dedi, yanlış yerde oturuyor dedi. Ben burada da otursam, Gülistan Hanım ben sizi dinledim. Ben burada da otursam, orada da otursam her zaman olacağım yer devletimin tarafıdır. Benim için mesele budur. Mesele budur. Mesele budur. Biz meseleye bakın ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim. Bakın ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim. Tane tane de anlattım. Evet.
Sayın Koçyiğit, Sayın Koçyiğit lütfen.
Evet.
Sayın Koçyiğit lütfen.
Bitti mi? Bitti mi? Evet. Bakın ben sizi dinledim. Dediğim gibi bağırıyor olmanız da haklı olduğunuz anlamına gelmez. Başkanım çok kısa bir
Tamamlayın lütfen.
ettim. Sistematik bir şekilde Türk ordusuna karşı ve devletimizin itibarına karşı ithamlarda bulunuluyor. Biz de bunlara istikrarlı bir şekilde cevap veriyoruz dedim. Cevap veriyoruz. Durduğumuz
Sayın Koçyiğit lütfen.
yer iktidarın.
Lütfen. Lütfen Sayın Koçyiğit. Konuşsun, talebiniz olursa size zaten veriyorum lütfen. Sayın Şahin devam edin lütfen.
Gülistan Hanım şunu söyleyeyim. Gülistan Hanım şunu söyleyeyim. Demokratiz diyorsunuz. Bakın demokrasiye tahammülünüz yok. Çünkü demokrasi tahammül rejimidir, dinleme rejimidir. Demokrat değilsiniz. Barış nidaları atıyorsunuz ama bir kere terör örgütlerini kınayamıyorsunuz. Dolayısıyla barış nidaları da atmayın. Çok net söylüyoruz. Biz nerede oturursak oturalım. Biz nerede oturursak oturalım devletimizin tarafındayız. Mesele bu. Mesele bu. Mesele bu.
Sayın Yenişehirlioğlu buyurun. Sayın Koçyiğit. Sayın Koçyiğit, Sayın Yenişehirlioğlu'na söz verdim. Mevkidaşınız Grup Başkan Vekili. Lütfen. Sayın Yenişehirlioğlu buyurun.
Süremi başlatmayın. Süremi başlatmayın.
Birleşime 15 dakika.